Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. SEC kripto uygulamalarını azaltıyor. Son rapora göre kripto para hukukunun en üst düzey avukatlarından biri görevden alındı. New York Times'ın yakın tarihli bir raporuna göre, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, kripto para yaptırım çabalarını önemli ölçüde azaltma yolunda. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Kripto para sektöründeki oyunculara dava açmakla görevli yaklaşık 50 kişilik birim küçültülüyor. Birimde halihazırda önemli bir değişiklik yaşandı. Kripto davaları ile ilgilenen önde gelen avukatlardan biri uygulama biriminden çıkarıldı. Başkan Gary Gensler'in ayrılmasının ardından değişiklikler yaygın olarak bekleniyordu. Geçici Başkan Mark Uyeda ve Komiser Hester Peirce, uzun zamandır SEC'in kripto para yaptırım çabalarını eleştiriyor. Peirce, sektör için kapsamlı kurallar geliştirmeyi amaçlayan yeni bir kripto görev gücünün başında yer alıyor. Görev gücünün artık SEC web sitesinde kendi web sayfası var. İlk öncelik listesi, güvenlik ve emtia durumlarını tanımlamak için farklı dijital varlık türlerini incelemeyi, SEC'nin yetki alanı dışındaki alanları belirlemeyi, tokenler için olası bir güvenli liman üzerinde çalışmayı, uygun bir saklama rejimi oluşturmayı ve bunun gibileri içerecektir. Ripple'ın baş avukatı Stuart Alderoty, Peirce'a övgüler yağdırdı ve önceki yönetimin kriptoya karşı Haçlı Seferi sırasında düzenleyici sağduyu için istikrarlı bir ses olmaya devam ettiğini iddia etti. Bugünkü yazı, hepimizin miras aldığı karmaşanın sayfasını çevirmeye doğru atılan bir diğer hızlı adımdır, diye ekledi. Alderoty, 2025 yılında Peirce ile kahve içmeyi sabırsızlıkla beklediğini söyledi. U.Today'in haberine göre, yeni SEC yönetimi bazı dolandırıcılık dışı kripto davalarını dondurmaya ve potansiyel olarak düşürmeye hazırlanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.